Herkese merhaba. Bugün sizlere lezzetli bir anne sütlacı yapacağız. Öncelikle tenceremize 1,5 litre su koyduk. Ve ben 1,5 su bardağı da pirinç koyacağım şimdi. Yıkanmış bir şekilde. Siz istediğiniz pirinci koyabilirsiniz. Ben kırık pirinç tercih ettim. Şöyle. Pirinçlerimizin yumuşayana kadar pişireceğiz. Daha sonrasında da sütümüzü ekleyeceğiz. Öncelikle bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Ve bir püf nokta olarak bir çay kaşığı da şöyle tuz ekliyorum. Bu şeyi sağlıyor. Şekeri çekmemesini, hani çok şekerli olmamasını sağlıyor şeyimizin, sütlacımızın. Şöyle. Suyunu çektikten sonra sütümüzü ekleyeceğiz.
Şekerlerimiz
1,5 litre sütümüzü ekledik. Şöyle karıştıralım. Şimdi de 1,5 su bardağı şekerimizi ilave edeceğiz.
Şekerlerimiz
Evet, sütlacımız hazır. Bu şekilde olması lazım. Hafif böyle çok akışkan değil, çok muhallebi kıvamda da değil, tam ortasında. Şöyle. Bu kıvamda olacak. Herkese afiyet olsun.